Arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar sizlere bugün İstanbul Menekşe sahilinden bir çekim yapmak istiyorum. Arkadaşlar e, bakın bu Menekşe sahili. E, hemen bir size söyleyeyim. E, biraz ilerisinde Florya var. Hatta bakın arkadaşlar şu Menekşe sahilinin diğer tarafında insanlar e, plaja giriyorlar. Yani daha doğrusu şöyle bir şey, orada plaj var, denize girip çıkıyorlar. Diğer tarafına bir arada bir yol var. Yolun diğer tarafına geçtikleri zaman da bu sahil var arkadaşlar. Ee, şöyle bir göstermek istiyorum. Diğer tarafı da Küçükçekmece. Ee, Küçükçekmece ile Florya arasında kalıyor Menekşe sahili. Sizlere böyle bir çekim yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bakın, e, mini mini sandallarımız var burada. Harika duruyorlar. Böyle bir tablo görüntüsünde. Ah bakın, kayık geçiyor. Çok güzel bir görüntü. Harika. Ya İstanbul'um çok güzel bir şehir. Gerçekten kıymetini bilmek lazım. Tablo, tablo, resmen bir tablo, tablo görüntüsü. Mükemmel. Şöyle akşama doğru çekim yapıyorum arkadaşlar. Tam bu güzelliği yakalamak için. Şöyle insanlar hatta bakın bu sahilde geziyorlar ve böyle geçiyorlar. İnsanlar pikniklerini de yapıyorlar buralarda. Ağaçların altında. Şöyle bakın çok güzel. Gelmek isteyenler olursa arkadaşlar İstanbul içerisinde bu Menekşe sahili. Küçükçekmece'den de gelebilirler. Florya tarafından da gelebilirler. Küçükçekmece'ye özellikle çok yakın. Ve Menekşe sahili Küçükçekmece'ye bağlı zaten. Ama biraz insanlarımız doğayı temiz tutsunlar lütfen. Gerçekten bu tarz yerlere gelip de piknik yapan insanlar e, çok biraz çöplerini falan atıyorlar. Hoş olmuyor. Şu güzelliğin, yeşilliğin, gerçekten şu güzelim İstanbul'un değerini bilmek lazım. Şöyle sizlere çekmek istiyorum. Çok güzel bir sahil arkadaşlar. Az önce böyle e, şeyler, sandallar falan geçiyordu. Ondan sonra güzel yatlar falan ama mükemmel bir görüntüydü. Belki çekerken onlara tekrarında denk gelebiliriz. Şöyle bakın şu tarafı arkadaşlar, Küçükçekmece. Tablo gibi bir görüntü. Mükemmel. İstanbul'da çok güzel gezilecek yerler var. Arkadaşlar gezilecek yerlerden bir tanesi de gerçekten bu Menekşe sahili. Çok güzel bir yer. Şöyle.
Bakın insanlara güzel böyle pikniklerini yapıyorlar. E, doğanın tadını çıkarıyorlar. Diğer tarafta da denize girdikleri için denizin de tadını çıkartıyorlar. Yani İstanbul gibi büyük bir şehirde e, halka açık denizlerin, plajların olması, yani daha doğrusu plajların olması gerçekten çok güzel. Bakın insanlarımız yürüyüş yapıyorlar. Ne kadar güzel. Sahil boyu, boyu yürüyüş. Bir de zaten akşam oldu. Akşamın da güzelliği ayrı bir ayrı bir fark yaratıyor. Ayrı bir güzellik yaratıyor. Şöyle. Gölün güzelliğine bakar mısınız? Bir inci tanesi gibi parıl parıl parlıyor. Yani mükemmel görünüyor su. Çok güzel. Şöyle ne güzel bakın. İstanbul gerçekten arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şehir. Kıymetini bilmek lazım. Değerini bilmek lazım. Gelmek isteyenler gerçekten gelsinler bu güzel sahile. Bir hafta sonu, yani hafta içi aileleriyle gelip şöyle güzel bir e, hem gölün tadını hem böyle doğada pikniklerini yaparak gerçekten günlerini çok güzel bir şekilde geçirebilirler. Merhabalar.
Merhaba.
Menekşe sahili e, nasıl sizce acaba?
Vallahi çok güzel. Hele ki akşam olduğu zaman daha daha güzel oluyor.
Değil mi? Çok güzel.
Şu an zaten biraz hani kalkıyorlar. Akşam olduğu için hani onlar denize girip çıktıkları için bir kalkıyorlar.
Evet. Evet.
Biraz daha sakin oluyor.
Evet.
Daha da güzel oluyor.
Evet.
Işıklar yandığı zaman bambaşka oluyor.
Hı hı.
Şu an işte biz de şu gölü seyrediyoruz.
Evet. Çok güzel.
Günümüzü vaktimizi bu şekilde geçirmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar. Böyle Size biraz ileriye doğru az bir şeycik daha bir çekim yapabilirim. Bu sahil e, arkadaşlar buradan zaten şeye doğru gidiyor. Florya'ya doğru gidiyor. Yani buradan ileriye gittiğiniz zaman, e, biraz daha devam ettiğiniz zaman orası Florya oluyor. Florya'nın e, yanı da zaten Yeşilköy oluyor. Şenlikköy, o, o taraflar. Hatta Florya, e, Atatürk'ün orada Deniz Köşkü de var arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz beşli yıllarda herhalde sanırım yapılmıştı. Atatürk e, iki sene falan oraya sanırım e, gidebilme şansı olmuş. Hani onun öncesinde zaten o denize girip çıkıyormuş tabii ki. Orada denize falan gidiyormuş da. O köşk yapılalı falan herhalde iki, iki sene falan bulunabilmiş o köşkte. Şöyle. Bakın ne kadar güzel. Ha, müthiş bir görüntü değil mi? Gerçekten mutlaka gelmeniz gereken bir yer. Menekşe sahili. Şöyle görselini de alayım. Harika. Boğaz görüntüsü var burada. E, şu arkadaşlar size e, şu evlerin bulunduğu yerden Marmaray geçiyor. Geçmiş olsaydı e, onu da çekecektim ama şu an <laughs> geçmedi. Ama sizleri bu şu güzellikten gerçekten mahrum bırakmak istemedim. Menekşe sahilinin güzelliği şöyle. Şöyle. Arkadaşlar, eee, böyle bakın. Havada hafif hafif artık böyle biraz kararmaya başladı. Ve daha güzel bir görüntü oluştu gerçekten. Aa, süper. Tablo, tablo. Resmen bir tablo görüntüsü. Yani burada bir ressam oturup burayı o kadar güzel kaleme alır ki. Müthiş bir derecede alır kalemi gerçekten. Çok güzel çizim yapar. Cidden çok güzel bir çizim yapar. Bayıldım çünkü. Ben İstanbul'umun her ücra köşesini gerçekten çok beğeniyorum. Gezilmesi gereken o kadar çok yerlerimiz var ki gerçekten hepsini, eee, insan cidden gezmek istiyor. Eee, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.